Tamam mı kayıtlar? Ses akıyor mu? Dalgaları görüyor musun?
Evet.
Ses dalgalarını.
Evet.
Tamam. Süper.
Haftaya da kamera arkası mı girsek?
Kim derleyecek o kadar şeyi?
Ben sana dedim ki kamera arkalarına ayır bir yere de.
Yapacaksan.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dur dur oraya bakıyorum hala. <laughs> Gözlerim oraya baktım ekrana. Pardon. Bir daha.
Gel al.
Fişek seçeneği olan bir model. Kalibre.
Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Şöyle geçelim. Merhaba. O taktik. Televizyon değil, YouTube bu. Dürbünü sürekli <laughs> ne oldu?
Sonra sen gir, bir şeyler söyle. Sonra ben başladım. Sonraki soruları alalım de. Ben de sorulara başladım. Duyabiliyorum ben, duyacak kadar yakınımdayım.
Tamam dedi.
Anladı, geçiyorum.
Şey güzel. Paralama kızım. Tamam de geç.
Hayır. Kafamı karıştıramaz.
Tamam.
Sorularımıza geçmeden önce... Niye önce dedim? Sorularımıza geçelim diyecektim.
İkinci soru ne? Soruyu önden bir sor da.
Ben bir okuyayım be.
Hey, hey.
Neler var?
Ama tekrar.
Şöyle. Tüfek grubu, motor grubu, fırfırlar grubu.
Fırfırlar grubu, motorlar grubu, tiktaklar grubu.
<laughs> Çift kurt silahta tüfeklerimiz var.
O şey diyeceğiz işte ya.
Fişekler var.
Nedir bu prosedür?
Hı hı.
Sağlık raporu çıkartması
Çocuğu nereden çıkıyor? Aa! Kalbim.
gerekiyor.
Ben de korktum.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Aleykümselam.
Ya şimdi şöyle.
Buna bir daha girelim mi?
Bir dakika.
Ben bir gireyim. Bir böyle kaldım.
<laughs>
<laughs> Komik oldu orası.
Gülecektim de baktım devam ediyor.
Giremedim.
O zaman son sorumuza gelelim mi? Evet.
<laughs> Gelelim. <laughs>
Bak
Cevap mı bekledin burada?
Ay, soru soruyorum. Boş boş bakıyor.
bu iyiydi bak gerçekten.
Tamam. Ne?
Cevap için reklamlar.
Son soru ne ki? Yine böyle dursun, şey yaparız olmadı ya.
Hızlandırsın burayı. Sıkıcı olur çünkü.
Hızlandırılmış olur. Ha. Aynen.
Hani sökerken söyledik ya.
Diye geçer.
Aynen ha, o çekeceğiz. Bugün neredeyiz? Çift Kurt Silah'tayız. Av bayimizde. Bizde dedim sanki bizimmiş gibi oldu.
Evet.
Kızım senin olsun, ne fark ediyor manyak.
Yok, olmaz öyle.
Şey bilir. Baktığın zaman çeşit çeşit kızsız. Alacağınız tüfek... <clears throat> Detone oldum ya.
Tamam gülme ya.
Ama tutmaya çalıştım.
Tamam.
Sen gülünce ben de bıraktım.
Tamam. Vuramadım. 99 modeli de polimer. Bu model neydi ya?
Üstünde yazmıyor mu?
BR demeyelim. Kitapçıkta ne yazıyor?
BR20.
Tamam, BR 20'dir.
Tamam, o zaman çalışsın.
Evet. Bak.
Şeytan.
Şak yap bir tane.
<laughs>
Bana mı vuracaktın?
Allah çarpsın öyle anladım biliyor musun? Elini şöyle yaptın yani kendime geleyim diye.
Şiddet görüyorum. Şiddet. Bilmiyorum, biri konuşuyordur ben.
Kıpkırmızı. Ateşin mi var senin?
Tamam dur ha.
Bu arada sağlamasını almak için de kilitledikten sonra şöyle baş... Kilitledim ama sonra kaydı elimden. Bu saatten sonra sadece Oğuzhan Hocam konuşmaktadır. Buyurun.
Bu saatten sonra
Bu saatten sonra kimse benden merhamet beklemesin.
atıcı kendisi yapıyor.
Ben tutayım sen. Kapanışımızı yapabiliriz.
Evet.
Nasıl zevk al...
Evet, devam.
Sesim niye şey oldu? Biliyorum.
Koltukta lütfen çok sallanma. İstersen değiştiririm. Gacır kucur ses çok çıkıyor.
Ele hoş.
Çok güzel espri.
Kayıttayız.
Tamam.
Paradoks korku bekledim.
Aa, takayım derken hepsi çıktı. Dur abi al. Tam alt 45 yap. <laughs> İstediğine geç.
Karar.
Hazır. At. Evet.
Hangi hedef atıyoruz burada?
Şeyi.
Boy.
Ha.
Sesin içine ettiniz ama bir eşitleyin onu.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Peki.
Atışlardan ben anlarım. Evet, hazır. Vur vur vur, çıkartma.
Kapatıyorum.
Tak.
Kapatıyorum. Kapatayım mı devam etsin?
Ver bunu, tak onu.
Kapatayım mı devam etsin?
Dursun. <laughs> Ama çok iyi değil miydi? İyi mi? Şu an açı iyi mi bu çok? Ne gibi, alçak gibi.
İyi ayarladım.
Tamam. Ortada mıyız peki?
Hı hı.
Tamam. Sen bilirsin. Sonra yamuk çıkmasın da.